Lüks mağazacılıkta görsel sunum eğitimi başlıyor. Bu eğitimde neler var derseniz toplamda dört gün on iki saatlik kapsül bir eğitim programından bahsediyoruz. Lüks mağazacılığın genel perakendeden nasıl ayrıştığını, vitrin tasarımından mağaza içi düzenlemelere, marka konumlandırmadan görsel sunum prensiplerine kadar farklı noktaları örneklerle inceleyeceğiz. Bu eğitimde ne öğreneceksiniz? Lüks mağazacılığın görsel sunum prensiplerini tanımayı, vitrin ve mağaza içi düzenlemeleri marka değeri açısından değerlendirmeyi, lüks mağazacılığın genel perakende standartlarından ayrıştığı noktaları analiz etmeyi, bu alanda vizyon kazanmayı ve gelecekteki uygulamalara daha donanımlı yaklaşabilmeyi, bu program alanında uzman iki ayrı eğitmenimiz tarafından verilecektir. Web sayfamızda hem eğitmenlerimiz hem de içerik hakkında detaylı bilgileri bulabilirsiniz. Peki bu eğitime kimler katılabilir? Perakende sektöründe çalışanlar, lüks mağazacılıkta uzmanlaşmak isteyenler, görsel mağazacılık alanında çalışanlar, butik ve mağaza sahipleri ile lüks markaların sunum prensiplerini merak eden herkes katılabilir. Sektöre katkısı ise bu eğitim katılımcılara lüks mağazacılığı doğru okuyabilme ve yorumlayabilme becerisi kazandırarak sektörde daha bilinçli, vizyoner ve farklı bakış açısına sahip profesyoneller yetiştirmeyi hedefliyor. Bu eğitimi tamamlayan katılımcılar program sonunda katılım belgesi almaya hak kazanacaklar. Kayıt için ise web sayfamızdaki lüks mağazacılıkta görsel sunum bölümünden istediğiniz ödeme seçeneğini tıklayarak kolayca kayıt olabilirsiniz. Sizi de aramızda göreceğimiz için şimdiden çok heyecanlıyız.